Ha, gerçek adımı söyleyeceğim size. Gerçek adım Nene Hanım. Benim gerçek ismim Nene Hanım ama Türkçesi yok tabii ki. Türkçe anlayamazsınız.
Ne oluyor?
Valla her yerin botoks estetikse paran varsa gitsen de yaptır. Paran olsa benden önce kaçıp uzanacaksın ameliyat masasında.
Gerçekten üzgünüm. Hemen basın toplantısı istiyorum.
Şimdi
Emir Kozcuoğlu hakkında.
her yerleri sarkmış kişiler tabii ki diyecek. Biz doğallıktan yanayız. Ha canım ha, doğallıktan yanasınız biliyoruz.
Hastaneye mi? Henüz değil.
Borno, born, Borun Todi neydi onun adı ya? İzle. Sırf
Şunun anahtarı var mı sende? Var.
Nerede kalmıştık?
Neden sordun? Tuvalete gitmem lazım. Açsana şunu. Ha. Ya bu mümkün değil ya. Gerçekten tuvalete gitmek zorundayım. Tamam al. Oyun oynama benimle Asu. Hadi aç şunu.
Ha, ben de yedim.
Al. Ve ayağına getirmeyeceğim yani. Ben isterim. Nasılsa uzun bir süre burada olacaksın.
Kaşların çok güzel.
Geliyor.
Tek uşaqsan. Nəyə lazım kaç uşağın?
Kemal Bey.
Eşim Nihat Soydere
Naz, mən Zuzuyla danışdım. Bakıya gələndə sizi bizə qonaq çağıra- çağıracağım.
bugün Emir Kozcuoğlu tarafından kaçırıldı.
Çox səbirsizliklə gözləyirəm.
Emir Kozcuoğlu ile bugüne kadar adalet ve hukuk önünde hep hesaplaştı.
Hə, inşallah gələcəm yaxında Bakıya.
Pozcuoğlu'nun kötülüğünü hapse saklamak için elimden ne geliyorsa yaptım.
Kaç kilosun? kırk sekiz kiloyum.
Bu uğurda sevdiklerimden ayrı kaldım, bunlarla sınadım. Ama şimdi geldiğimiz bu noktada bir Pozcuoğlu'nun istiyorum.
İngilizce yazmayın, bir şey anlamıyorum.
Eşim şu an tehlike altında. O herifi ve fotoğrafını verdiğim bilen, duyan varsa lütfen emniyete gelsin.
İngilizce yazmayın.
Kemal Bey, Emir Bey'in Nilgün Hanım'dan boşanmasına sebep olduğunuz için mi bu yolu tercih ettiniz?
Boyum kaç? Boyum da bir altmış.
Bu bir yol veya tercih değil.
Oha, kırk sekiz ne lan?
Bu hastalıklı bir adamın eylemi.
Hiç kırk sekiz kilosunda insan görmedin mi?
Emir Pozcuoğlu bugün bu ülkede eşlere, bugün bu ülkede eşlere, sevgililere, kadınlara sözde sevgi adı altında zarar veren,
En az altmış beş varsın. Sen benden iyi mi bileceksin kilom kaç olduğunu?
yok etmeye çalışan, yok eden binlerce adamdan sadece biri, sadece biri
Benim, ben İngilizce yapıyorum. Kız yapma işte, anlamıyorum ki İngilizce.
sevdiğiniz birine zarar vermek anlamına gelemez. Dünyanın hiçbir yerinde de bunun adına
Evet, gerçek hanım, adım Nene Hanım.
tamamen kadına şiddettir. Bu hastalıktır.
Kenan, salam ürəyim.
Bu vahşettir. Lütfen.
Emel diyor Kuruçeşme'ye gel. Nargile içelim diyor.
Nasıl düştük biz bu tufaya abi, nasıl?
Aslında o.
Harbi gitti ya.
Ne oldu lan telefon, telefona?
Abi bu odur. İn aşağı in. Ulan deniz mandası.
Sakin beyler, sakin. Arkadaşınızın hem eş hem kardeş yasını tutması istiyorsanız. İyi.
Nasıl kendine koca buldun mu? Yok, daha koca bulamadım. Ne yapıyorsun? Elif kim canım? İncir kurusuyla ceviz yedim. Ay bu filmin de artık iyice bakını çıkardılar.
İster misin? Bak aklıma ne geldi şimdi.
Azərbaycan harasındasın? Əlbəttə ki, Naxçıvandanım.
Birinin altın kaçırmasını istiyorsan, doğru mu hatırlıyorum sen söyle.
Dilruba desene.
Böyle mi dökerdik?
Abinden sonra gördüğüm en manyak insan sensin.
Hangi filmi seyrediyorsun? Ya, şeyi işte, bunun adı neydi ya? Kara Sevda'yı. Gözlerin çok güzel. Teşekkür ederim canım benim.
Ne kadar aptalmışım. Bir zamanlar senin yanında nasıl kıskanırdım.
Cevap. Ne cevabı? Çiçekler için de teşekkür ederim.
Kemal'in yanında gördüğümde içim parçalanırmış gibi hissederdim. Hatta bir keresinde senin evin önünde Kemal'le
Niye sen Naxçıvan tinlərində sürtəndə biabır eləmirsən, mən burada proqrama çıxanda biabır eləyirəm Naxçıvanı?
Kemal'le paylaştığımız tek özel anı değil. Biliyorum, biliyorum.
Vallahi bir Naxçıvan hansısa tinində sürtürsən.
Kemal anlattı. Kemal. Hı. Bir kere Kemal'le çok feci kavga etmiştik. Sırf seni bu kadar kıskanıyorum diye. Ama sonra bana öyle bir şey söyledi. Ne demiş bakayım? Bence duymak bile istemez.
Hüseynova, teşekkür ederim canım ben.
Beceriksiz. Seni öpmekle kül tablasını öpmenin eşdeğer olduğunu söylemişti.
Yarın erken kalkacağım, işlerim var.
Soracağım. Dişlerimi mi fırçalamıyorsun yoksa midende mi bir problem var?
O yüzden bir yere gidemiyorum.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Senin beş para etmez biri olduğunu anladığında birlikte yaşadığınız eve zorla gönderirdim. Hatta Kemal eve girdiğinde